Eskişehir İl Emniyet Müdürü Tolga Yılmaz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla doksan üç yaşındaki emekli öğretmenimiz Muharrem Kubat'ı ziyaret ederek Öğretmenler Günü'nü kutladı. Ortaya bu sıcak ve samimi görüntüler çıktı. Eskişehir İl Emniyet Müdürü Tolga Yılmaz, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kapsamında bin dokuz yüz otuz üç doğumlu emekli öğretmen Muharrem Kubat'ı ziyaret ederek Öğretmenler Günü'nü kutladı. Yıllarını eğitime adamış doksan üç yaşındaki öğretmen Muharrem Kubat'ın hatıralarının paylaşıldığı bu anlamlı buluşmada, Kubat'ın öğrencilerine bıraktığı iz, eğitim sevdasının ve gönül emeğinin en kıymetli mirası olarak yeniden hissedildi.
Sayın Müdürüm, şeref verdiniz. Çok çok sağ olun. Çok çok sağ olun. Tabii. Çoluğumu çocuğumu o öğretmenlikten aldığım maaşımla büyüttüm. Allah devletimize zeval vermesin.
Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada, Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere geleceğimizi şekillendiren tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimizle kutluyor, emekleri için sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz ifadelerine yer verildi.